Günaydın, günaydın kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir vlog için bahçemizdeyiz. Bahçemizde çalıştık, çabaladık. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Şimdi de ürünlerimizi topluyoruz. Bugün size domateslerimizi göstereceğiz. Domates toplayacağız. Ee, sizler nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bize yazabilirsiniz. Bizim kanalımızı izlerken, videolarımızı izlerken bize abone olur, bizi desteklerseniz çok seviniriz. Teşekkür ederiz. Şimdi domateslerimizi hasat zamanı. Gösterelim mi?
Tabii, bir saniye.
Aa, artık düşmeye başladılar kendisi. Kendiliğinden düştü domates. Ne emeklerle yaptık? İlk önce sera yaptık. Zararlılardan korusun diye küller döktük. Yumurta kabukları kalsiyumdan zenginleşsin toprağımız diye yumurta kabuklarını kırdığımızda hiç atmadık. Yıkadık, fırında kuruttuk. Un haline getirdik. Diplerine döktük. Bilmiyorduk. Tecrübe edinmek için elimizden geleni yaptık. Şimdi domateslerimiz bu şekilde.
Hay maşallah ya.
Zarar görmemesi için bunların aslında bıçakla almamız lazım ya da makasla.
Kameraya doğru bir uzatır mısın? Şöyle bir, bir gösterelim.
Evet, evet.
Hay maşallah ya. Şu üç taneyi de alalım mı? Sonra mı alalım?
Makas lazım. Sonra alalım.
Tamam. Şimdi, aa dur, ötedeki domateslere geçelim.
Evet, domateslerimizi alırken sayalım bakalım. Bir kök kaç tane var?
Dur onu bir elime alayım da bir kameraya yaklaştırayım ben onu. Şuna bakar mısınız ya?
iki,
Şu güzelliğe bakar mısınız ya?
altı, sekiz, on, on iki, on altı. Bir kökte on altı tane şu anda. Yani olmuş ya da olmamış yeşiliyle beraber. Yalnız bunlara makas gerekiyor hayatım.
Tamam, hemen alıp gelelim. Yanındaki domatesleri de bir gösterisim geldi.
Evet, gök olan da koptu.
Şu yanlardakileri bir bakar mısınız şu güzellere ya? Maşallah maşallah.
Evet, Hürol'un emekleri. Burası şaka gibi. Çok vahim durumdaydı e, fideler. Ama Hürol onlara emek verdi, uğraştı. Onlar da Hürol'un yüzünü güldürdü. Elimle koparırken zarar gördü. Domatesler, gök olanlar da koptu. Onun için makas getirdim. Makas, bahçe makasımız henüz yok. Ev makasıyla keseceğim. Şöyle. Pıt. Evet.
Evet, burada iki tane.
Evet evet canım.
Şöyle koyuyorum yere. Aralardan geçiyorum. Daha seyrek dikmeyi öğrenemedik.
Of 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 of.
Bu domates fidesini ben almıştım Hürol. Bunu hatırlıyorum. Köy domatesi. Evet, sırık domatesi falan değil. Biz köy domatesi seviyoruz. Şimdi tohum al, alırken de hep köy domateslerini alacağım. Aklımca buraya da birazcık saman yaptım. Tat versin, çürümesinler diye, faydası da oldu. Evet. Evet, şimdi de biber toplayacağız. Biberlerimizin yanındaki kadife çiçeklerimize değinmeden yapamayacağım. Kadife çiçeklerini her zaman çok seviyorum. Biberlerin yanına da diktim. Uğur böceklerini çektiler. Çok fazla zararlı gelmedi kadife biberlerimize kadife çiçeklerimiz sayesinde. Burada aynı sefa bitkisi de aynı şekilde çiçeklerine uğur böcekleri geliyor. Uğur böcekleri biberlerimizdeki olan zararlıları tüketiyor. Dolayısıyla da hiç ilaç kullanmadan biberlerimiz bugüne geldi. Şimdi de hasat ediyoruz. Karışık diktik. Biberlerin, bunlar Charleston biberlerimiz. Benim en çok sevdiğim biber cinsi. Fakat körpe olursa, dalından kendimiz koparırsak. Bunlar da kırmızı biberler, kapya biberi, salça biberi de aynı zamanda diye bildiğimiz. Yeşilken de çok güzel oluyor kızartması. Evet, deminki söylediğim gibi bahçemize ne kadar kadife çiçeği, fesleğen ekersek aynı sefa bitkisi, uğur böcekleri çok fazla geliyor ve biberlerdeki, ürünlerimizdeki zararlıları yiyorlar. Bizim biberlerimiz çok sorun çıkarmadı. Gübresi azdı. Gübre ekledik. Hayvan gübresi, keçi gübresi ekledik. Çok fazla su istediğini öğrendik. Biberler suyu seviyor. Şimdi ilk ürünlerimizi topluyoruz. Yani biraz biraz hep aldık biber ama bu kadar çoğu bugün topluyoruz. Domateslerimizin içine atalım.
Şu iki taneyi de alsak mı şurada bak.
Nerede? Dur geleyim. Ha, evet. Bunlar artık birazcık dönmeye başlamış. O kadar hassas kiler, sanki bir çocuk yetiştiriyorsunuz. Vitamin, yani mineral eksik olduğunda toprakta boy vermiyor, biber vermiyor. Bir hastalık geliyor ya da. Evet.
Orada var bir tane.
Daha çok minik. Bunları çıtır çıtır yemesi güzel.
Evet. Karışık ekince Charleston, salça biberi, sivri biber. Her çeşitten var bizim bahçede.
Şu aşağıda büyük Charlestonlar var.
Evet, burada değil mi?
Evet evet bir altta bak. Geliyorum ben de.
Çok fazla biz bu ekim işini daha bilemiyoruz. Karman çorman. Domatesler beş yerde bahçede. Biberlerin sınıflandırılmasını çok bilemedik. İç içe. Aa bak buna bakar mısın?
Hemen yaklaşıyorum.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Ay.
Minnacık bir dalda ya, beş tane biber.
Ufacık da kendi ya.
Evet, kendisi.
Boyundan.
Yavrum ya.
Boyundan büyük işlere girmiş o biber.
Yavrum ya. Yani bunların büyüdüğünü izlemek sanki bir çocuk yetiştiriyorsunuz.
O niye ince uzun olmuş öyle, onu da bir gösterelim.
Bunlar ince biber dediklerinden. Kıl biber diyorlar. Ben pek sevmiyorum bunları.
Bak şurada bir tane daha var.
Hani?
Şurada bak.
Kıl biber mi? Evet.
Evet evet.
Sen acı dedin dün. Acı bu biber dedim bir tanesine. Hangisi? Hangi kök bilemiyorum. Evet. Sepeti doldurduk neredeyse.
Şu Charleston'lardan da alalım.
Burada da bir domatesimiz var. Bak güneşten yandı bu. Yaprağını çok da almamak gerektiğini öğren, öğretti bize. Güneşten yandı. Sen gel buraya Hürol. Asıl burada minnoş patlıcanlarımız var. Bakar mısın şuna?
Bakalım bakalım.
Ya bunlar bebek patlıcan. Bunları bu şekilde bile tüketebiliriz çiğ.
Yok yok biraz büyüsün canım.
Hayır, çiğ olarak. O kadar körpe ki. Kadife çiçeğinin koynunda biber fideleri. Ee, o güzel kokusundan, illa aromasından yararlanmıştır. Onları aldım. Bir taraftan otlarını koparmaya çalışıyorum toplarken. Artık çapa olmaz, zarar görür. Ben bu biber sırasının içine pırasa da dikmiştim. Annem dikerdi. Ama son zamanlarda artık pırasaları biberlerden ayrı dikiyorlarmış köyde. Onu da öğrendim. Fakat bu sıradaki pırasalarım daha güzel oldu biberlerin arasındaki. Pırasa yaprağı da çok güzel, her şeyde kullanılıyor. Bir taraftan toplarken bir taraftan da otunu da temizliyorum. Şimdi şuradaki sıradaki biberlerimiz. Yıllardır ben bu Charleston biberi yetiştirmek istiyordum kendim. Bu sene başardım.
Şimdi biberlerimizi topluyoruz. Akşamüstü güneş gittiğinde mutlaka sulamamız gerekiyor biberleri. Neden böyle aralarına girdik? Kopardık. Onun için biberleri mutlaka sulamalıyız. Zaten susamış. Çiçeğini dökmemesi için. Taze fasulye ile biber suyu çok seviyor. Bizim toprakta hele her gün sulasan anca o zaman güzel verim oluyor. Burada bir tane salatalık kökümüz var. Salatalık verdi. Biz bunun salatalığını çok sevdik. Dikenli bir salatalık cinsi.
Kocaman.
Ee, bunu tohum bıraktık. Elimizde tohum olsun. Belki yine ekmek istersek. Zaten bu seneki bütün bahçedeki biberlerin dışındaki tohumlar, fideler derme çatla, çatma akrabalardan, komşulardan istedik. O şekilde topladık. Bak şimdi burada da kendi gizli bir tane şey kalmış Hürol, tohumlu.
Onu biliyordum ben, saklıyordum.
Ha, biliyor muydun?
Tabii.
Ben görmemiştim.
Onu, onu alalım.
Almayalım. Artık o sarardığı zaman yenilir halden çıkmış oluyor.
Almayalım mı? E, o da mı to iki, iki tohumluk mu?
İki, iki tane tohumluk olsun. Bu da aynı cins değil. Yine salatalık. Her şey iç içe, farklı cinsler.
Farklı cins.
Ee, ayrı sınıflandıramadık dikmesinde. Ne bulduysak diktik. Bunları fide halinde alıp dikmiştik. Bazılarını. Bu salatalık ama başka bir yerden tohumu geldi. Ben tohum olarak ektim dikenliği. Bu da fide halinde. Çok nazlı büyüdüler. Fakat daha sonra çok güzel salatalık verdiler. Gel bak Hürol. Yine bir sera yap. Biliyorsunuz buraya sera yapmıştık. Seranın içi de domatesi de ekiyorsun, salatalığı da. Çünkü buralar soğuk. Kütahya hele bizim köyümüz o kadar e, geç ısınıyor ki toprak. Onun için iç içe ektik. Domatesin dibinde salatalık. Fakat Allah bizim yüzümüze güldü. Hepsinden az da olsa verim alıyoruz. Burada bahçede biraz da şükürü öğreniyorsunuz. Bir ota, bir salatalığa pazardan bir poşet alıp gelik, alıp gelmiş gibi olmuyor. Bunu koparmakta Allah'a daha çok düşünüyorsunuz, daha çok şükrediyorsunuz. Bizim de yüzümüzü güldürdü Rabbim. Burada fesleğenimiz de var. Mis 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 gibi kokuyor. Burada bir tane daha dikenli salatalık.
Maşallah. Şu biberleri de alalım özellikle.
Koyalım. Bu işte sera. En önce diktiğimiz biberlerimiz. Maşallah. Yalnız dibine çok şeyler koydum bu biberlerin. Keçi gübreleri, kuş gübreleri, yumurta kabukları. Gel gel buraya gel.
Al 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 topla. Biber kızartması var.
Turşu galiba yapacağım bunlardan birazcık.
Kızartma.
Kızartma da yapacağız.
Şu ötekileri de alalım şunları.
Su ya, bunlar suyu çok seviyor. İşte dediğim gibi sevgi, ilgi. Ee, bahçenin dışında bulduğum uğur böceklerini bile toplayıp getirip bunların üzerlerine koyuyordum zararlıları yesinler diye.
Evet.
Bu kadife çiçeklerini bence biberler çok seviyorlar. Onun gölgesinde kalan, arasında kalan biber çok fazla verim vermiş maşallah. Burada yine başka bir bahçeden getirdiğim marul fidelerini dikmiştim. Onlar büyümüşler. Ben artık yaprak alıyorum. Marulu kökünden almıyorum. Şu şekilde yaprağını alıyorum. Yazın da güzel oluyor. Bol su verdiğinizde bu şekilde yapraklarını kahvaltıda tüketiyoruz. Uğur böceği. O kadar çok konuştum ki geldi ve uçup gitti. Ürünlerimizi topladık. Biraz sonra evimize gidip yemekler yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim videolarımızın devamlılığı için sizin abone olmanız, yorum yapmanız, beğeni atmanız bizim için çok önemli. Ee, İnşallah bizim gibi bu bahçe bağ işlerini sevenlere gönlünün güzelliğini versin Rabbim. Her kimin ne muradı varsa güzelliklerle nasip etsin. Bağınız bahçeniz olsun sizin de. Büyük şehirlerden gitmek isteyenlerin yolu bahtı açık olsun. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.